Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligde kalma mücadelesi veren iki ekip karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Wolverhampton, deplasman ekibi Bournemouth'u ağırlıyor. Ev sahibi Wolverhampton biraz olsun ateş hattından kendisini kurtarmayı başardı fakat oyun olarak devam etmek zorunda. Deplasman ekibi Bournemouth ise çok kötü bir oyun oynuyor ve ateş hattının içinde yer alıyor. Bu mücadelede ben ev sahibinin taraftarının da desteğiyle galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Tahmin MS1 oran 1.47.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.